Elvedandan beri yapayalnızım. Kalbimin ritmi bozuk atışlarıyla, gecenin karanlığı gibi her yer. Etrafta insanlar var, herkeste bir telaş. Koşturmaca içinde ve hayatın keşmekeşliğinde yaşananlar. Ah, bense unuttum yaşamayı. Özlemin tuttuğundan beri kalbimi. Kulaklarım sağır, sadece kalbimin atışı içten içe vurur göğsüme. Başka elleri tutmanın faydası yok, kimse doldurmuyor yerini. Yerin ıssız, sessiz ve gece. Dön demek ne haddime. Varsın yarın da bir sabahım olmasın be, olmasın. Kelimelerin sesi olur şarkılar, Söylemeye dilim varmayan. Acıtır içten içe elvedandan beri alçak sesle fısıldadığın şarkılar. Ah, kulağımda. Kalbimin ritmi bozuk atışlarını başka hiçbir aşk bir daha düzeltemez. Sensiz adımlarının ardından yapayalnızım. Duymuyorum sesleri. Nasıl bir çığlık bıraktın bana be? Nasıl bir karanlık, nasıl bir hasret? Ah, gurbette gibiyim sensiz. Söyleyemiyorum artık şarkıları içimden geldiği gibi. Kalbim bir daha şarkı söylemek için sesini duymalı. Anlıyor musun sevgili? Duymalı, demiş Hasan YILDIRIM.